Sınırsız paranız olsaydı on dört Şubat'ta sevgilinize ne hediye alırdınız?
Sevgilime tabii bir şey alırdım da ama önce hayır yapardım. Bu kadar param olsa yüzde elli altmışını hayır yapardım.
<laughs> Zor bir soru oldu. Beklemediğim yerden geldi. Karavanla başlardım. Gerisi gelirdi herhalde.
Sevgilim yok.
Olsaydı.
Ee, o zaman hiçbir şey almam. Zaten sınırsız param var yani.
Sınırsız paran olsaydı sevgililer günde sevgiline ne hediye alırdın?
Araba araba. Her şey alındı. Bir de ne alırdım biliyor musun? Böyle ayılı kalp alırdım.
Ayılı kalp mi yoksa kalpli ayı mı?
Kalpli ayı daha iyi.
Teşekkür ederiz.
İçinde böyle ismimiz yazacak.
Ben ona kalbimi vermişim. Daha hediyeye ne gerek var?
Hiçbir hediye almazdım. Çünkü zaten bana sahip bu Zlatan İbrahimovic'ten bir alıntıdır.
Teşekkür ederiz.
Sadece eşim şunu ister, dubleks bir daire isterdi, onu alırım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgililer gününde sevgilime sınırsız param olsaydı büyük ihtimalle büyük bir ev ve araba alırdım. Onu mutlu etmek isterdim.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Bol paramız olsa sevgimi veririm, sevgisini alırım. Onlarla onları aldatmam. Onları onları alırsam aldatırım ben onları. O da bana alsa beni aldatır. Gönül sevgisini bana verirse ben de sevgimi ona veririm.
Teşekkür Sınırsız paranız olmuş olsaydı sevgililer gününde sevgilinize ne hediye alırdınız?
Hoşça kalın.
Ne alırdım? Sağlığı satın alabilirdim herhalde.
Teşekkür ederiz.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sınırsız paranız olmuş olsaydı sevgililer gününde sevgilinize ne hediye alırdınız?
Herhalde hoşlandığı bir şey ama şu an için düşünemedim yani.
Sınırsız paranız var.
Vallahi herhalde bir otomobil falan alırdım.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Oldu. Peki, iyi günler, sağ olun.
Ev ya da araba. Başka aklıma gelmiyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sınırsız param olsaydı sevgilime sevgililer gününde ne alırdım? Çok güzel bir soru. Öncelikle ben sevgiliye inanmıyorum. İkincisi, sınırsız bir param olsaydı tüm kadınlara birer tane çiçek alırdım. O da onların güzelliği için.
Teşekkürler.
Ben Airbnb alırdım. Airbnb.
Airbnb.
Evet.
Siz?
Ben Afrika'daki çocuklarla birlikte böyle onlara lokum falan alınca onlar çok mutlu oluyorlar. Çünkü yemediği şeyler. Gidip oraya sanırım bir su kuyusu açtırırdım ya da onlara Türkiye'den lokum götürürdüm. Sevgilimle beraber bir iyilik yapardım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs>
Valla sevgililer gününe en güzel alınacak şey samimi bir öpücük diyelim. <laughs> Ee, samimiyet belirtisi yani en önemli şey onu gerçekten sevmekle ilgili. Hani pahalı şeyler almak insanların olanağı doğrultusundadır. Ama asıl olan sevgidir orada. Yani sevgiyi belirtmek lazım.
Ama bizim burada olanağımız sınırsız. Zaten sınırsız bir paraya sahipsiniz.
Sınırsız paraya sahibiz. <laughs> Ben ihtiyaççıyım. İhtiyacını sorarım onun veya gözlem gözlemlerim. Eğer bir şeye ihtiyacı varsa onu almak isterim.
Teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Sınırsız paraya sahip olsaydınız sevgililer gününde sevgilinize ne hediye alırdınız?
Sevgilime ne alırdım? En güzel hediye alırdım.
Ama nasıl bir hediye?
Yani güzel bir araba, güzel bir ev alabilirdim. Ama imkanları yok maalesef.
Teşekkür ederiz.